Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Niye acaba siz dersiniz şimdi niye Luna'nın kanalında siz video çekiyorsunuz? Niye çekiyoruz Luart?
Çünkü bugün cinsiyet partisi olacak.
Evet, Luna'nın hamile olduğunu biliyorsunuzdur. Ve cinsiyet partisi. O yüzden bir şeyler almaya geliyorum. Bakalım bakalım, gidelim gidelim. Merhaba. Merhaba. Merhaba, lazım bir şey var mı? Yardım edeyim mi?
Gerek yok.
<laughs> Aynen gerek. Abi çıkar mısın kafamdan? Ay pardon, yanlışlıkla geldim cano. Neyse bizi gidelim. <laughs>
Ay.
Ne oldu bismillah. Ha. Şimdi
Şuradakiler çok iyi olur bence.
evet, ben cinsiyetin ne olduğunu biliyorum. Sana da söylemiştim hatırlıyorsan.
Hatırlıyorum.
Ama şimdi arkadaşlarımıza heyecanlandırmak istiyorum ben. Öyle değil mi?
Evet.
Neyse arkadaşlar, şimdi biz gideceğiz, ödeyeceğiz. Ama dur, daha fazla şey var mı? Bu gökkuşağı şeyi ne? Yok ya, bu ne ya?
Biraz daha bir şey bakalım şöyle.
Bakalım.
Bakalım belki buluruz bir şeyler.
Büyük ihtimal yok. Ama aa bak, böyle bir rahat bir şey alacağım ben.
Tamam, hediye paketi yap istersen.
Luna'ya. Geçen videosundan olduğunu hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Luna'ya yıl dönüm hediyesi yapacağım diye <laughs> Alex 20 kat paket yaptı, kız açamadı.
Ay. <laughs> Evet.
Bunu da hediye paketine koydum. Bakayım daha fazla bir şey var mı? Çünkü hamile dönemleri kötü oluyor biliyorsun.
Hı hı.
Aa bak, bu da rahat.
Ama o erkek için.
Ha, bu erkek için. Bu erkek için. Kelebek çiçekler var, görmüyor musun?
Bildiğin erkek, Allah Allah.
Ya sen yanlış biliyorsun, sen yanlış.
Sen yanlış biliyorsun, Allah Allah.
Neyse arkadaşı, bunun kafa gitmiş. Neyse.
Senin kafa gitmiş asıl.
Sen laf sokmuş değil. Neyse. Bu gidişle kavga edeceğiz. Ben küçük kıza da bir şey bulmak istiyorum.
Şu.
Varsa hediye. Kıza da bir şey yok ya. Minnacık kızım ya.
Bir dakika, bir dakika. Şuradaki kıyafet olabilir.
Yok ya ona. <laughs>
Şu kıyafeti alabilirsin belki. Buna ya.
Yok ya, bunun öyle tarzı yok.
Aa bakın yüzük. Acaba alsam mı?
Ne yapsın?
Yüzük mü bu? Bakayım.
Yüzük.
Açamadım da. Nasıl bir yüzük acaba?
Açılmıyor lan gerçekten.
Neyse sen bırak da açarız sonra, boş ver.
Bakalım başka yine. Aa, dur bir dakika, bak şurada şöyle şeyler var.
Çiçek var.
Allah.
Alamıyorum. Boş ver, boş ver, boş ver. Boş ver.
Şunu
Canım boş verir misin? Allah Allah.
boş veremem canım.
Aldın o kadar şey. Ben hediye alacağım kıza. Kız ne yapsın o kadar şeyi?
Sonra
Allah Allah. Bu ne?
pasta yapmak için eşya.
Ha iyi. Ne yapayım?
Şey için. Bak. Tam niye? Birçok şey açılmıyor şu an.
Canım sen hiçbir şey açamıyorsun ki. Dur.
Sen de sıkıyorsa. Ha, sen de açmıyorsun.
Sıkıyor. <laughs>
Yok la, bunlar açılmıyor.
Hasbinallah. Bir şeyler daha var mı diye bakayım ben.
Bir şey açılmıyor.
Şimdi de geldi minik. Minik tatlı mı tatlı bir çocuk olacak. Ay çok iyi oldu. Değil mi Ares?
Hı hı.
Ares mi? A, doğru. Senin Ares Lord miydi? Neydi ki?
Lord.
Lord mu? Hayır ben senin ismini biliyorum. Sen kendi ismini mi unuttun? Ha doğru, senin takma ismin Ares'ti değil mi?
Evet.
Senin gerçek adın Lord. Arkadaşlar bilginiz olsun. Bunu da alıyorum.
Yok, içinde var onlardan. O paket.
Olsun, bir tane daha alayım.
Bana diyene bak, Allah Allah.
Fazla mal göz çıkarmaz.
Ha, sığmıyor, canıma değsin.
Sığmasın. Taşırım.
Ha, taşıyamıyordu.
Her şeyi bozuntuya verme. Şimdi hemen ödemeye gidiyorum. Hadi gidelim. Ödedik, evde görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Arkadaşlar videoyu açtık. Şimdi sürprizlerimizi de göstermeyeceğim. Burada kalsın.
Şunu da koyalım mı?
Lord sen de bırak. Lord. Hı. Hadi. Arkadaşlar siz bir çıkın evden. Çıkın. Neyse biz de bir yerlere gidelim.
Evet, gel.
Gidelim. Hadi biz gidiyoruz. Arkadaşlar biz de şimdi kaldık baş başa. Neyse. Ay. Abi. Heh. Ay hareket edemedim ya. Şimdi ben cinsiyetin ne olduğunu biliyorumdur bir saniye.
Ya. Nasıl da güzel ama değil mi?
Hı hı.
Canım benim. Şimdi şunu böyle koyayım. Şimdi ben cinsiyetin ne olduğunu biliyorum. Bu neymiş? Bakayım bir.
Şu zaten.
Turuncu mu çıkıyor sadece? Sadece turuncu mu çıkıyor onlar?
Evet. Evet.
Çünkü
Orada mavi renk de var.
evet arkadaşlar.
Yeşil renk, pembe.
Öğrendiniz artık cinsiyeti. Erkek.
Hı hı.
Şimdi bütün erkek renklerini alıyorum. Önce bir şapkaları koyayım. Bayraklar bir işe yaramaz ama olsun.
Hı hı.
Fazla mal ne çıkarmaz?
Ha, müzik şeyi.
Müzik şeyi.
Öyle değil ya. Ne yapıyorsun?
Nasıl?
Bir dakika. Ay. Ya, ya.
Abi. Çık ya. Alamıyor bana diyor ya. Hı.
Hı, böyle.
Ne saçma bir şey be bu. Tövbe. Neyse masaya koyalım. Her şeyi masaya koyuyorum. Şimdi bu turuncuyu da buraya koyayım.
Mavi ve pembeyi al.
Ay. Bir dur kardeşim, mavi ve pembe.
Hı hı.
Erkek mi? Ay kız mı? Allah Allah.
Hayır işte dumandan hangi renk olduğunu görecekler.
Tam işte. Kız mı? Allah Allah. Aa ne kadar da güzel çıkıyor be.
Ay anlamıyorsun sen beni herhalde ya.
Canım sus.
Sen bu aralar çok gıcık olmaya başladın ha.
Kim?
Sen.
Evlenmesin o zaman, tövbe ya. Başka bir renk kalmadı. Sadece kırmızı mı pembe mi anlamadım.
Mor mor.
Kırmızı ile bu kalmış.
O balonu da çıkar. Çıkartabilir.
Şu bir kalsın. Balon çıkmıyor. Heh, çıktı. Onu da buraya koyalım. Buraya mı koyalım? Evin girişine koyalım. Ha, buraya. Tamam. Buraya koyalım. Arkadaşlar şimdi her şey tamam.
Evet.
Ev süslendi. Sorun yok. Bunu da artık atarız. Kenarda kalsın. Ama çok belli şu an. Şu anca. Ha, hediye paketlerini de koyayım şuraya. Koydum. Buradan yine erkek için şeyleri koyalım. Bu arada bunları bilmedikleri için Anlamayacaklarını düşünüyorum. Ben bunları süs diye diyeceğim. Yoksa dumanları anlarlar ne olduğunu. Koltuğa da koyardım da koltuğa otururlar o yüzden. Oy, vanilya. Efendim. Sen onu sakla. Tamam. Üstüne oturdum bak. Ay gaz çıkarıyor gibi oldum tövbe. Ah, neyse. Neyse bu da kalsın yine bunun içinde. Şimdi arkadaşlarımızı bekleyelim oturup.
Hı hı.
Aa dur daha giyinecek onlar.
Evet.
Neyse. Arkadaşlar geldiler. Merhaba ama buraya bakmayacağım. Canım biz giyinelim. Tamam. Pekala. Arkadaşlar. Alex sen mi çıktı tamam. Arkadaşlar. Şimdi ben giyinip geliyorum. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çok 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 çok. Aşırı heyecanlıyım. Acaba ne olacak cinsiyetim? Merak ediyor musunuz?
Evet.
Ben şuraya geleceğim. Çok kalabalık oldu çünkü. Şurada durayım hatta. Şunlardan bir tane takacağım. Şunu. Ay, ay kızıma geldi neyse.
Ben de takayım.
Aa, çok tatlı oldu. Neyse arkadaşlar. Şimdi cinsiyet geri sayım yapalım. Hadi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Aa, ne oluyor? Erkek mi? Erkek oluyor. Evet. Çok mutlu oldu. <laughs> Benim arkamda da var, bir saniye. Arkadaş. Ha. <laughs> Vanilya. Ay, erkek oluyor ya. Yaşasın. Çok mutluyum. Arkadaşlar, bir oğlumuz oluyor. Sizleri çok seviyoruz. Yeni üyemizle bir dahaki zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.